Da e, şöyle bir saniye. Böyle bir krem. E, bunu özel getirtti annem. E, onun için. Doktor C Tuna'nınmış. Ha, Doktor Cemil Tuna'nın. Şu üstte gösteriyor zaten şurada. Böyle bunu katacağım şimdi. Ama çok az bir şey katacağım. Kattım şu köşeye. Bakın çok az bir şey kattım. Ee, internete Doktor Cemil Tuna yazarsanız, doktor nokta C Tuna yazarsanız e, hemen çıkar zaten bu krem. Yani yapabilirsiniz siz de. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ben böyle karıştırdım. Ve bunu e, boş bir tane, yani nasıl desem, ruju, yani bitmiş rujlarınızın içini ıslak mendille temizleyin güzelce. Ve sonra onun içine koyabilirsiniz. Ve sonra dondurucuya atacağız tabii ki de. Evet arkadaşlar, ben bunu yaparken kardeşim kutuyu güzelce temizledi. Bunun içine dolduracağım ben tabii. Nasıl dolduracağım? Soru işareti. Tabii ki de evde bir tane buzdolabı poşetiniz vardır mutlaka. Evet, evde mutlaka bir tane buzdolabı poşetiniz vardır. Bunun buzdolabınızın... Bir dakika, şunu geriye alayım. Bu buzdolabı poşetinizin ucunu ee, kesin. Güzelce. Kötü kesim yapmayın lütfen. Ee, size en büyük önerim bu. Çünkü bazıları gerçekten çok kötü kesim yapıyor. <laughs> Sinir oluyorum öyle yapanlara. Bir saniye arkadaşlar. Tabii. Yani her ne kadar e, şey de olsa yapmak zorundayız bunu. Yani tabii siz denemeyebilirsiniz de ama gerçekten oluyor. Şimdi bunu e, buzdolabı poşetin içine bunu ekleyeceğim. Bu şekilde şunu koyacağım ilk önce bir. Evet arkadaşlar, deldiğimiz yeri, küçük deldiğimiz yeri şunu, yani yıkadığımız kabın üstüne getirin. Deldiğimiz yeri sadece ama. Ve bunu bu şekilde sokun içine. Arkadaşlar beş dakika beklersiniz. Şimdi tabii ben becerdim de yani. Evet, azıcık daha. Şşş, deldiğimiz yer neresiydi ya?
Ayşe'cim bir dakika.
Tamam yapacağım.
Ve bunu yine tekrardan şu şekilde fazlalığı siz atabilirsiniz. Tabii ben fazla kalanı atmayacağım. Ne yapacağım? Başka bir e, kutuya yerleştirip onu da dondurucuya atacağım. Ama siz istediğinizi yapın yani. Tabii siz isterseniz öyle yapabilirsiniz. Kutunun içine ittirdim. Ve içine koyuyorum rujumuzu. İttirelim bakalım. Ağzına kadar dolmuş mu? Şimdi şu şekilde bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Ve bu şekilde kalıbımızı alacak işte. Bir dakika içine ben tekrar sokacağım tabii. Çünkü yukarı çıkarttım az önce. Bunu donunca daha güzel yukarı çıkacak. Daha da hoş bir şekilde. Neden bu kadar videomuz uzun sürdü arkadaşlar derseniz. Çünkü daha yani güzel bir şey yaptık. Yani tüm yani rujlardan güzel bir ruj yaptık açıkçası. Arkadaşlar azıcık daha koyabiliriz. Azıcık daha alır kutumuz. Bu kalanları da tabii yine başka bir kutuya aktarıp dondurucuya atacağım. Bu buzdolabında beklerken ben videoyu donduracağım ee, ve tekrar açacağım. Ve oha, nereye gitti ya? Ee, bir dakika, azıcık daha alır, azıcık daha. Şimdi ben tabii bunu dondurucuya koyacağım. Evet arkadaşlar, rujumuz süper olmuş gerçekten. Evet bakın. Ve harika olmuş. Koyduğumuz kutuda harika bir şey olmuş. Ya ben bunu Earthlime, benim Pınar ablam Earthlime'da çalışıyor. Yani Pınar ablam dediğim annemin arkadaşı. Her neyse. Orada çalışıyordu. Bunun tarifini ondan öğrendim. O kendisi de yapmış ve süper. Şimdi size dudağımı sürdüğüm halini göstereceğim. Evet arkadaşlar, oldu.
Falan. E, bence harika oldu. E, ama benim aldığım kremlerden mutlaka siz de alın. Çünkü gerçekten o kremlerle olunuyor. Bir kremimizin ismi Doktor... Neydi ya? Yine ismini unuttum. Doktor bilmem. Heh. Doktor nokta C Tuna'nın. Diğer kremimiz Oriflame'den aldığım Beach Poster Family Krem. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bakın şurada, şu tarafta abone ol.